Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bedavaya Thompson deseni, yani silah deseni nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. 4 gün önce falan geldi normalde etkinlik ama hala bilmeyenleriniz varsa diye göstermek istedim. Acaba OG geri geliyor mu? Bedavaya mı alabiliyoruz yoksa işte görmeyenler varsa da göstermek için bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Her geldiğinde bu etkinlik çekiyorum zaten videosunu. Bu sefer de 4 gün geçse de belki görmeyenleriniz varsa çekmek istedim. Ondan önce, göstermeden önce bana popülerliklerinizi atarsanız çok sevinirim. 548 554 147 ID'sinden bana ücretsiz popülerliklerinizi atarsanız çok sevinirim. Çünkü 1 milyon popülerliğe kasıyoruz. 868K popülerliğimiz var. 1 milyona gerçekten çok az kaldı. Toplam 1 milyona 131K kaldı arkadaşlar. Ücretsiz tavuklarınızı falan atarsanız gerçekten çok sevinirim. Böyle gelin ücretsizleri böyle yollayın. Buradaki tavukları falan, tavuk varsa tavuk, motor varsa motor. Ücretsizleri atarsanız çok sevinirim. Şöyle popülerlik atanları göstereyim teker teker. Sizler de atmak isterseniz bana popülerliğinizi atabilirsiniz. Popülerlik atan arkadaşlar bunlar. Hepsine çok çok teşekkür ederim. Atacaklara da çok teşekkür ederim. 1 milyona kasıyoruz. 868K popülerliğimiz var. 548 554 147 ID'sinden bana popülerliklerinizi atabilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Şimdi nasıl silah deseni alınır bedavaya onu göstereceğim arkadaşlar. Etkinlik yerine giriyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi etkinlikler var. Burada Growing Pack diyor. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Growing Pack UC işareti resmi var. Buna geldiğinizde burada 800 gelişim puanı topluyorsunuz. Ben de şu an 935 gelişim puanı var. Toplam en sona geldiniz. En sona geldiğinizde 300 UC artı 800 gelişim puanı diyor. 300 UC artı 8 gelişim puanını veriyorsunuz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi hem 300 UC'nizi hem de Thompson deseninizi bedavaya almış oluyorsunuz. 10 tane de 50 UC klasik sandık kuponu veriyor arkadaşlar. Buraya etkinliklere girdiniz. En sona geldiniz. Burada en sona geldiniz. En sonuna geldikten sonra 300 UC artı 800 gelişim puanı veriyorsunuz ve ücretsiz silah deseninizi alıyorsunuz. 300 UC'nizi geri iade alıyorsunuz. 800 gelişim puanı artı 300 UC. Sondakini almazsanız UC'niz gider. O yüzden en sona geldiğinizde emin olun. 300 UC artı 800 gelişim puanı verdiğinizde silah deseninizi bedavaya alabilirsiniz arkadaşlar. Önceki videoyu izlemeyenler de izleyebilirler. 1 vs 7 attığım videosu var. Hala çok fazla izlenmedi. Hakkını almadı video. O yüzden o videoda gidip like atarsanız, bu videoda like atarsanız çok sevinirim. YouTube kanalıma abone olmayı, TikTok hesabımı takip etmeyi, videoda like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.